Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doktor Drıving oynayacağız. Doktor Drıving. Sen söyle Arda.
Yok. D R Driving.
Tofaş modu. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arabalarımızı görelim önce bir. Bu K O S var. A H Y var. S H var. Estas var. Juno var. Oğlum bu oyunun en pahalılarından biri. S H C var. C J var. Lan G T A San Andreas'a gönderme mi yaptılar? B K S var. R S. E.
İbre kesilmiyor.
Hmm, oynuyoruz be. Bu güzel bak, Mercedes'e benziyor.
İbre kesilmiyor. Üç kadehi geçtiysek
Bu güzel. Bu, bu da güzel. Evet arkadaşlar, ilk arabamıza başlayalım.
Üç kadehi
Kanka.
yan cebeci yan geliyor.
Ama oynamıyorum.
Bu güzel bak. Evet arkadaşlar. Bu arada bu oyun Ekim Mods'ta indirdik. Ekim Mods'tan teşekkür ederim. Kornaya bastım.
Benzin çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar, şuradan bir.
Gazı kökle döndür direkt direksiyonu.
Of, ne kral sürüyorum.
Direkt.
Neyim değil mi lan?
Sağ şeyi açayım mı?
Hadi la. Barbie ile Hüseyin abi. Yan yan. Sen de istediğin arabayı seç kanka. İstediğin bir araba al ya.
Nerede?
Bu var. Mercedes alsana. Şöyle
Bu kaç oldu bilmiyorum.
Evet. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Arda'nın kanalını ileride kanka onu da bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu arada her şey oldu kanka, abone ol diyor da öyle diyor. Dur şunun biraz sesini kısam ya, çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bu arada Arda'nın kanalında abone olabilirsiniz. Şimdi ilk oynayacağımız şey Keş. Keş gibi lan. Değil mi?
Ya.
Speed.
Son gazı gitti.
Ben buna böyle oynayabiliyorum nedense lan.
Ne
Bak bak drift'e bak.
Baksana
Aynen çok güzel çektim. Hadi bir daha. Lan oğlum on yıllık oyun arkadaşlar bu bu arada. Benden söylemesi oynarken bir daha düşün.
arkadaşlar oyunu beğendiyseniz like atın.
Like atmazsanız Arda'nın okula gidecek parası olmaz. Şaka lan şaka. Arda o kadar fakir değil.
Var mı arkadaşlar?
Yani arkadaşlar. Bağış da yapabiliriz ama yapmayacağım. Oha oha Arda gördün mü?
Gördüm.
Oğlum.
Dönerken yavaşlayıp döndüm. Ne güzelsiniz.
Arda buyur.
on numara sürüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer arabamız olan M M J M J.
Abi. Drift.
Arkadaşlar bu arada bu mod sadece bu mod için bu sadece bu adamsın. Kadın mıydın lan? Senin hep tosladığın yer arkadaşlar.
Ortaya.
Yani. Arkadaşlar daha çok Arda'yla videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atın. Like. Like like like. Like.
Hızlı dönüyor sonra vazgeç. Hiç durma. Emir öyle çekemezsin ki.
Vay, kralım ben.
Senin
Ben dip çekmeyeceğim ki.
el freni çekmen lazım. Çekemezsin.
İdare eder.
Yani idare eder.
Sen de gördük Arda.
Adamsın be bizim
Biz kadın mıyız? Oh, oh. Dip çekemem hacı orada.
Başka yerde çekeceğim.
Buzulamasın. Venüs müyüz? Ya acı. Şansa geldi ya. Lan dur. Anan.
Yani tam düzeltiyorum da. Biraz yap.
Evet arkadaşlar. Bu daha çok mod videosunun gelmesini istiyorsanız kanalımız, kanalıma like atıp abone olun. Diğer arabamız A H Y. Bu biraz eski kompresör Mercedes'e benzemiyor mu?
Yani.
El freni nerede kanka?
Aha işte el freni yok ki. Vites gözükmüyor. Dayı ne güzel drift çekiyor, idare eder diyor ya.
İyi çektim.
Değil mi? Ama kaymıyor ki araba, değil mi?
Ya ne oğlum? Oğlum bu bayağı kayıyor ya.
Otomatik veriyor değil mi? Ara gazı.
Aynen.
Emir yeni, Emir yeni oyun indirdi.
Ulan nasıl da? Bu nasıl vuruyor lan? Ne kanka?
Yeni oyun geldi arkadaşlar.
İsmi de
Beş Truçker iki.
Best Turker. Kimin ayağı kokuyor lan? Benim. <coughs> Kokusu gelenler ağlasın. Bakın ben bunda proyumdur.
Yani.
Çok güzel de girerim.
Pro'ya bakın beyler.
Evet arkadaşlar, ben çok pro.
Pro. Son araba bükücü oldu.
Evet. Son arabamız bu.
Bana denk gelmedi.
Y M C.
Hı. Gel.
Arda bundan sonra da sende kanka. Oğlum bunda niye yok?
Otomatik ara gaz, şey ara gaz veriyor oyunda.
Kardeşim ben bir geçeyim. Oğlum bu kadar sıkışık alan nedir ya? Dönmeli bu sefer köşeye. Arda sen de denesene lan. Hangi arabayla deneyeceğim?
Fark etmez.
Ben bununla deneyeyim.
Emir bu araba hiç iyi gibi gözükmüyor da.
Güzel değil galiba.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu denemeden sonra da videomuzu bitireceğiz. Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atın. Çok like atın dedim ya. Boğazım acıdı. Allah rızası için. Lan drift çekmedi adama idare eder diyor. Oo.
Dayı nasıl çekiyor? Kaymıyor ki.
Arda Arda Arda. Ve Arda bitirdi arkadaşlar. Daha çok D R Drıving videosunun gelmesini istiyorsanız ve daha çok Arda ile video istiyorsanız kanalımıza like atın, abone olun. Hoşça.